Kaç! Arkadaşlar, hoş geldiniz. Maşallah. Çok iyi gördüm sizi. Rahat rahat. Evet, artık oturup yakınmanın vakti değil. Bir an önce Sedef'in ve Cihangir Hoca'nın kızının kaçırıldığı yeri bulmamız gerek. Polisler ve istihbarat elinden geleni yapıyor. Bizler de onlara destek olacağız. Ali, odanda görüşelim.
Emredersiniz.
Ali, kaldır kafanı. Sakın ola ki gardını düşürme evlat. Ne olursa olsun Sedef'i bulacağız. Tüm kolluk kuvvetleri titizlikle çalışıyor. Henüz bir bilgiye ulaşamadık ama bulacağız.
Ben adamı gördüm komutanım. Sıradan biri değil, duygusu yok. İşini gölgelerde yapmayı iyi biliyor.
Gerekirse güneş olup tepeden doğar, gölgesini yok ederiz.
Kardeşimin kaçırılması nasıl olmuş komutanım?
Senin evinden kaçırmışlar Ali. Sedef'in orada ne aradığını henüz öğrenemedik. Annen de bilmiyor. Kaçarken iki polisi de vurmuşlar. Neyse ki adamlar yaşıyor. Yaralı polislerden öğrendiğimize göre bu saldırıyı gerçekleştiren bir kadınmış. Cihangir Yılmaz'ın kaçırılma operasyonunda da bu kadının parmağı olduğunu düşünüyoruz.
Anlaşıldı komutanım.
Peki ne istiyormuş bu adam?
Muhbirin kim olduğunu öğrenmek istiyor. Yani Nadia'yı.
Yaptıkları hiç mantıklı değil. Nadia açığa çıkmamak için bir oyun oynamış olabilir. Ama tehlikeli bir oyun.
Bunu öğreneceğim komutanım. Ama sizden bir isteğim olacak. Evdeki korumaları geri çekmeliyiz. Benimle temas kuracaklardır. Aksi halde yanaşmazlar.
Yo yo yo, bu son derece tehlikeli.
Komutanım bundan daha hızlı bir yöntem yok. Emin olun benim yerimde olsaydınız siz de aynı şeyi yapardınız.
Anlaşıldı. Ama son derece dikkatli olacaksın.
Emredersiniz komutanım.
Bu telefonu al. İçinde özel bir hat takılı, dinlenemez. Bundan sonra tüm özel görüşmelerimizi bu telefon üzerinden gerçekleştireceğiz.
Emredersiniz komutanım.